Alya'nın hediyesini veriyoruz. Verelim. Ya, o güzeldi ama neyse. Neredesin Alya? Alya. Herhangi. Hangi? Yaygın vereceksin. Ah. Yaygın. Bebişim. Hayır. Olmaz. Yaygın vereceksin bana. Yaygın. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Bir gün senden hediye bekliyorum. <laughs> Hoşçakalın. Hediyesi varmış. Bir dakika sonra görüşürüz. Yapacağım size. Ya hayır. Vay ne kadar tatlılar. Yo, ben onlara bunları verdim. Ben şu kesinlikle. Hayır hayır hayır. Yapamam. Yapamam, ben seni çok seviyorum. Hayır. Yapamam. O zaman yaygın güzel bir şey vereceğim. Çok da kötü değil. Ama veremem ki yaygında. Dursun mu versem acaba? Bilmiyorum, ben bayağıdır arıyordum Dursun'u ama. Çekiç bir var orada. Tamam hadi iki ayaklı güçlü de olsun. Çünkü sevmiyorum ben. Hoşçakalın.